Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle öncelikle piyasadaki fiyatlara bakacağız. Hemen ardından burada dünyadan ve Türkiye'den haberler var. Onları inceleyeceğiz ve sonrasında da Telegram'dan sizin istediğiniz hisseler var. Bunları tek tek analiz edeceğiz. Hemen videomuza geçelim. DXY endeksinin yükselmesiyle birlikte piyasalarda bir geri çekilme mevcuttu dün. Burada gördüğünüz üzere bütün Amerikan borsalarına ve petrole yansıdı. Ve aynı zamanda da Bitcoin, Ethereum, BNB gibi kripto paralara da yansımış durumda. Altın ve gümüşte ise o kadar bir düşüş olmadı arkadaşlar. Ons altın bildiğiniz üzere 2070'lere kadar çıkmıştı. Fakat şu an 1960'a indi ve burası bir destek onun için. Bir alt desteği de şu bölge 1800'ler. Doların da şu an seçim sonrası yükseleceğini herkes düşündüğü için altın da düşmüşken buralardan altın almak mantıklı olabilir. Tabii ki daha da düşebilir arkadaşlar. Şu bölge, şu bölge olabilir. Fakat ben pek ihtimal vermiyorum. Onun için enflasyon da %100 olduğu bir ülkede altın almak en iyi yatırım olabilir şu an garanticilik açısından. Bitcoin şuradaki desteğine yaklaşmış 25.500'de. Burada kendisine ufak bir düşen yaratmış. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ethereum bayağı ucuzlamış, 1779 dolar. Para Biyolojisi ile birlikte 10.000 dolara isimli video serimizde blockchain teknolojilerinde ağları test ederken Ethereum kullanacağız arkadaşlar. Onun için düşük Ethereum gördüğünüzde bir miktar cüzdanınıza atabilirsiniz. BNB de ucuzlamış durumda. BNB'nin de tabii ki alınmak için birçok sebebi var. Dünyanın bir numaralı kripto para borsası Binance'in coin'i bu ve dünyada da 3. coin. Binance platformunda da bizim borsada olduğu gibi halka arz oluyor. Fakat kripto tarafında buna ön satış deniliyor. Bu ön satışlara katılmak ise bizim halka arzlardaki oransal dağılım gibi oluyor. Ama oradaki oransal şu şekilde arkadaşlar. Para kitlemiyorsunuz. BNB'yi oraya bir süre kilitliyorsunuz. Örneğin 2 gün, 3 gün, 4 gün gibi. Ve ardından herkese bir miktar pay veriyor. BNB miktarınız ne kadar fazlaysa bu yeni halka arz olan, yani ön satışları yapılan coinlerden o kadar fazla pay alabiliyorsunuz. Bu coinler de bizdeki gibi 1x, 2x yapmıyor arkadaşlar. 50x, 100x yapan projeler oluyor. Onun için benim gözümde BNB'yi tutmak güzel bir yatırım. Gelelim gümüşe. Gümüşte de güzel bir geri çekilme mevcut. Bu da yine desteğinde. Buradan da yine toplama yapılabilir. Bir sonra da alınacağı yer şu bölgeler arkadaşlar. Şurası 13.38 ve burası 12.44. Bu üç bölgeden alım yaptığımızda, tabi bu aşağılara da gelirse gümüşün bizi üzmeyeceğini düşünüyorum. Petrol yine dediğimiz seviyelerde arkadaşlar, 70-75 arası petrol şu anlık uygun gibi duruyor. Nasdaq, S&P ve US100'de Nasdaq, S&P ve US100'ü geçiyorum. Amerikan borsaları ve düşüş miktarları da yan tarafta yazıyor. Dolara bakalım. Dolar 19.91 yazıyor burada arkadaşlar. Fakat harem altın Yani fiziki fiyatlara bakacak olursak doların dışarıda alış satışı 21.26 ve 21.14 şeklinde. Altına bakalım. Gram altın 1418 satış, 1403'te alış şeklinde şu an işlem görüyor fiziki olarak. Burada kaç demiştik? Burada 1255 gibi gözüküyor. Euro. Ben size dünkü videomda Euro dolar paritesinden bahsetmiştim ve faiz artırımı şeklinde bir öngörü gelmezse Euro'nun bu şekilde aşağıya düşeceğini söylemiştim. Avrupa'dan faiz artırımları lazım Avrupa'nın sağlığı açısından. Çünkü az sonra haberlerde de göreceğiz. Almanya resesyona girmiş durumda. Ve buradan borsamıza geçiş yapalım. Şu an en çok düşenler arasında Beşiktaş, Fener ve Galatasaray mevcut. Onların birkaç altında ise Big Chef'le Kayse mevcut benim izleme listemden. En çok yükselenler arasında ise Smart Güneş Enerji Teknolojileri var. Bunun sebebi Smart Güneş, burada Telegram'da da belirttik, 2 milyar TL'lik yeni bir iş aldı arkadaşlar. Ve %100 bedelsiz dağıtım kararı ile %100 bedelsiz bölünmüş oldu. Bu iki haber insanlarda heyecan uyandırdı ve bugün yükselmiş görüyoruz. Haberlerimize bakalım hızlıca. Benzine 75 kuruş zam bekleniyor. Yeni fiyat bu gece yarısından itibaren geçerli olacak demiş Alaaddin Aktaş. Depoları fullleyebilirsiniz yani. Almanya resesyona girdi haberi var. Resesyon tanımı arkadaşlar, iki çeyrek ard arda küçülme yaşarsa bir ülke o resesyona girdi artık denilir. Ve burada da Avrupa ekonomisinin motor gücü Almanya resesyona girdi diye bir başlık atılmış. Türkiye'de ise bugün saat 14'te faiz kararı var. Önceki faiz bizim %10.25'ti. Fakat şu anki beklenti %12.25'e çıkması yönünde. Niye böyle beklenti var anlamadım. Çünkü Cumhurbaşkanımız sürekli faiz düşüreceğinden bahsediyor. Saat 2'deki faiz kararına göre ben de sizlere Telegram'dan hemen haberleri yazarım arkadaşlar. Ve burada şöyle bir haberi daha buldum. Bakır 6 ayın en düşük seviyesine yakın kalırken altın 2000 doların altında. Altın, gümüş, paladyum, nikel, bakır bunun gibi değerli madenlere nasıl yatırım yaparım diye soruyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazarsanız onun da bir videosunu çekmeye çalışırım. Çünkü bunlar benim de yatırım yaptığım yatırım araçlarından bazıları. Ve geçelim sizin benden istediğiniz hisselere. M. Enes Yiğit Göknur Gıda uzun vade yazmışsınız. Yine hemen bir önceki videom arkadaşlar sizden yine hisse istemiştim. Ve burada bir kişi yazmış. O da M. Enes Yiğit. Yine M. Enes Yiğit Göknur Gıda yazmış. Arkadaşlar videoları izlemiyor musunuz? Orayı anlamıyorum. Buraya yazıyorsunuz fakat ben burada yazdıklarınızı videolarda çekiyorum. Yani en azından kendi yazdığınız hissenin analiz edilip edilmediğine bakın. Bu videomda analiz edildi. Refik Bey Akçansa. Akçansa da bir önceki videomuzun analiz edilen hisselerindendi ve yine siz yazmıştınız. Teşekkürler yine. Sasa ise Sasa'da arkadaşlar kocaman bir tane video yaptım Sasa için. Oraya da bakabilirsiniz. Astor. Astor'a bakalım.
Şimdi Astor'da tavan bozduktan sonra düştüğü yerden itibaren bir Fibonacci çizdim ve şu bölge tam destek bölgesi 40 TL ve burada da 45 TL'lerde bir desteğini görüyorum. Burada ise 50 TL'ye geçmeye zorlanıyor gibi gözüküyor. Astor'un tekrar yükselişe geçiyor diyebilmemiz için şu bölgeyi aşması lazım arkadaşlar. Bir önceki tepeyi. Yani 60'ları aşması lazım. Sayılar da tam düz sayılar, yani 40, 45, 50, 60 şeklinde. Aşağıya doğru dediğim gibi 45'lerden ve 40'lardan toplanabilir. Üst tarafta da 60 TL'yi geçmesi lazım. GS demişsiniz. Sanırım Galatasaray. Emin değilim ama. Burada şu düşüşünden yukarıya bir Fibonacci çizdiğimizde Galatasaray'ın şu an tam desteğinde olduğunu görebiliyoruz. Fakat arkadaşlar piyasalarda şöyle bir mevzu vardır. Haberler önceden fiyatlar ve haber olduğunda gerçekleştiğinde fiyat düşer. Haberin ne olduğunun önemi yok. Onun için Galatasaray'ın salı günü şampiyonluğunu ilan etme ihtimali var. Ve Galatasaray şampiyon olacak diye alan insanlar oradan sonra satmaya başlar. Ve burada onun için Galatasaray, Fenerbahçe gibi taraftar hisselerinden alanlar dikkat etsinler diyebiliriz. Onun dışında teknikte şu an alım yerinde ve bir aşağıda da 7.20'ler var. Onun aşağısında ise burası daha sağlam 6.32'ler var. Üst tarafta ise ilk zorlanacağı bölge 8.47 ve ardından da 9.31. Teknik olarak bu şekilde. Enka'ya bakalım. Enka İnşaat. Yine Enka'da desteğine oturmuş durumda. Bir alt geleceği yer 20 TL'ler. Bunu yani şu bölgeden alınabilir arkadaşlar. 21.56 bölgesinden aşağıya gelirse alım yapılabilir. Yükselişinde zorlanacağı bölgeler ise 26 TL civarı. Fakat şu düşenini kırması lazım. Onu da çizeyim size. Burada iç içe iki tane düşen var ve bunların öncelikle birini, ondan sonra da ikincisini kırmak zorunda. İkincisini kırdığı bölge ise büyük ihtimal şuralar oluyor. Buradan sonra ise arkadaşlar artık yükseliyor diyebiliriz Enka İnşaat için. Onun dışında 20 TL'lerden toplanabilir. Üçüncü hisse oldu. Alarko'ya, Aksen'e ve Koçol'a bakmıştık. Eski videolarımızda var. Oradan izleyebilirsiniz. Şu şekilde videoların sağ alt kısmına yazıyoruz arkadaşlar. IN. O, bu çok düşmüş durumda. Tam bizim istediğimiz hisse diyebiliriz. Ne kadar düşmüş o kadar iyi bizim için. Ne kadar ucuz o kadar iyi. Burada arkadaşlar şu bölgeyi destek edinmiş durumda IN. Buranın altına sarkmıyor şu anlık. Buranın altına sarkarsa toplanacak ikinci bölge şurası olabilir. Yukarı doğru ise yakın zamanda bir burada, bir de şu zaten Fibonacci'nin kendi yeri ve burada zorlanabilir. IN'de de seviyelerimiz bu şekilde. Seviyelerimiz burada sağ tarafta yazıyor. Turg'a bakmıştık ve Brisa'ya bakarak bugünkü videomuzu bitirelim.
Şu aralık toplama aralığı arkadaşlar. 36 ile 41 TL arası. Sabancı Holding bünyesinde olan sağlam bir hisse arkadaşlar. Temeli sağlam olduğu için ucuz gördüğümüzde toplamak uzun vadede her zaman kazandırır. Yine şu şekilde çizgilerimizi çizelim. Desteklerimizi ve dirençlerimizi. Buraya artık direnç edinmiş kendisine 42 TL civarı. Üst tarafta da şu bölgeler var. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. YouTube kanalımızda 202 abone olduk. YouTube'dan abone olarak güzel içerikli videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dün attığım video çok az izlendi fakat çok önemli bir video atmıştım. Borsaya dolar olarak bak diye bir tane video attım. Özgür Demirtaş'ın çıkartmış olduğu bir grafikten doğru. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine Twitter hesabımıza giderek buradan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. 1000 takipçi olduğumuzda bir çekiliş başlatmayı düşünüyorum. Onun için buradan da takipte kalabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.